Merhabalar, Bilal Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu sınıf matematik kitabından sayı basamakları konusunu anlatacağız ve bunlarla ilgili önemli sorular çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bilgi notuna bakalım. üç basamaklı A B C sayısı. Şimdi basamak isimlerine baktığımızda sağdan başlıyoruz arkadaşlar. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı şeklinde gidiyor basamak isimleri. Ve biz bu üç basamaklı A B C sayısını şu şekilde çözümlüyoruz arkadaşlar. Bakın yüz A artı on B artı C, yani A yüzler basamağında olduğu için yüz çarpı A'dır basamak değeri. B onlar basamağında olduğu için basamak değeri on B'dir. C de birler basamağında olduğu için basamak değeri C'dir. Bu şekilde üç basamaklı A B C sayısını çözümlemiş oluruz. Buna sayıyı çözümleme diyoruz. Tabi biz bu sayıyı şöyle de çözümleyebiliriz. yüz çarpı A, yani A'nın basamak değeri yüz A artı B C'yi açmayız arkadaşlar. B C'yi de iki basamaklı olarak buraya yazarak bu sayıyı çözümleyebiliriz. Yani şöyle örnek vereyim size. üç yüz kırk yedi sayısı var diyelim. Biz bunu arkadaşlar şöyle yazamaz mıyız? üç yüz artı kırk yedi şeklinde yazabiliriz. Yani yüz çarpı üç artı kırk yedi demektir bu da. Aslında burada yaptığımız, burada anlatılan şey o. E, tabii bu A B C sayısını şu şekilde de çözümleyebiliriz. on çarpı A B artı C şeklinde de çözümleyebiliriz. Yani dört yüz elli altı sayısı var diyelim ki. Biz bunu şöyle çözümleyebiliriz. on çarpı kırk beş artı altı şeklinde yazabiliriz. Farklı farklı çözümlemeler yapabiliriz arkadaşlar sayıları. Burada anlatılan o, ama sayıyı tamamen çözümlediğimizde bakın yüz A artı on B artı C şeklinde çözümleyebiliyoruz. Şimdi sorularımıza geçelim. İlk soruda arkadaşlar demiş ki A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B artı B A elli beş olduğuna göre A çarpı B'nin en fazla değeri sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda hemen şu sayıları çözümlememiz lazım. A B sayısını çözümlediğimizde on A artı B artı B A sayısını çözümlediğimizde de on B artı A olacaktır arkadaşlar. on A ile bir A'yı topladığımızda on bir A artı bir B ile on B'yi topladığımızda on bir B geldi. Buradan e, sol tarafı on bir parantezine aldığımızda on bir parantezinde A artı B elli beş olacak. Şimdi on bir ile elli beşi sadeleştirdiğimizde burada ne gelecek arkadaşlar? beş gelecek. Yani e, A artı B sayısının beşe eşit olduğunu bulmuş olacağız. Peki şimdi bunlar birer rakam değil mi? A B ve B A iki basamak sayılardı. Toplamları beş olan rakamlar seçmemiz lazım arkadaşlar.
Tabi B ve A başa geldiği için, onlar basamağına geldiği için kesinlikle sıfır seçemeyeceğiz. Yani mesela biz bu rakamları dört bir seçebiliriz. Öyle değil mi? Başka işte üç iki seçebiliriz. Başka seçenek hakkımız var mı? beş sıfır seçemiyoruz arkadaşlar. Başka yok. Çarpımın en fazla değerini sorduğuna göre dört çarpı bir mi en fazla? üç çarpı iki mi? Tabii ki üç çarpı iki en fazla. Cevabı B seçeneğinde bulmuş olacağız. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci soruda da yine A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A B eksi B A otuz altı olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır denilmiş. Hemen sayıları çözümleyelim. A B sayısını çözümlediğimizde on A artı B eksi B A sayısını çözümlediğimizde de on B artı A olacak arkadaşlar. Şimdi bunları birbirinden çıkarıyoruz bakın. on A'dan bir A çıktı. dokuz A, bir B'den de on B çıktığında eksi dokuz B olacak arkadaşlar. dokuz paranteze, parantezini aldığımızda dokuz parantezinde A eksi B otuz altı. Sadeleştirelim. dokuz ile otuz altıyı sadeleştirdiğimizde burada dört kaldı. Yani biz A eksi B'yi dört olarak bulduk. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A eksi B dört ise neler olabilir? Yine bakın sıfır değerini veremiyoruz. A ve B başa geliyor. Dikkat edin buna. beş bir verebiliriz A ile B'ye. altı iki verebiliriz. İşte yedi üç verebiliriz. sekiz dört verebiliriz. dokuz beş verebiliriz. Bunları görün diye yazdım. Bize soruda A eksi B farkını soruyordu. Biz aslında cevabı bulduk. Cevabımız Ceyhan ama bize işte e, A B sayıları kaç farklı değer alabilir? İşte A B iki basamak sayıların toplamı falan sorulduğunda da işte e, A ile B'nin seçenekleri bunlardır. Bunları görün diye yazdım arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü soruda da A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B artı B A X olduğuna göre X aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi hemen sayıları çözümleyelim. Hatta şöyle kafadan da çözümleyebiliriz. A onlar basamağında olduğu için on A, burada da bir A var. Topladığımızda on bir A gelecek. Artı B birler basamağında bunun basamak değeri bir B. Diğerinin basamak değeri on B. Topladığımızda on bir B gelecek. Eşittir x. Burayı on bir parantezine aldığımızda a artı b on bir çarpı a artı b x'e eşit olacak. Şimdi bize diyor ki soruda x hangisi olabilir? X bakın dikkat edin on birin katı olan bir sayı arkadaşlar. Çünkü on bir çarpı a artı b eşit. Yani x on birin katı olan bir sayı olacak. Şıklara baktığımızda on birin katı elli beş var. O zaman cevabımız Ceyhan olacak. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda da A B ve B A iki basamaklı doğal sayılardır. A B eksi B A x olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hemen kafadan yine çözümleyelim. on A'dan bir A çıkarttığımızda çıkarma işlemi var. Dikkat et. dokuz A, bir B'den de on B çıkarttığımızda eksi dokuz B eşittir X. Burayı dokuz parantezine aldığımızda dokuz parantezinde A eksi B X eşit oldu. Dikkat ederseniz burada dokuz çarpı A eksi B var. O zaman X dokuzun katı olmalıdır. Yani şıklara baktığımızda dokuzun katı hangisi var? altmış üç var. O zaman X sayısı arkadaşlar altmış üç olabilir deriz. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci soruda da A B, B A, C yedi iki basamaklı doğal sayılardır. A B artı B A C yedi olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi A B artı B A aslında demin soruda yapmıştık. Pratik hemen çözümlediğimizde on A bir A daha on bir A artı bir B on B daha on bir B eşittir C yediye. Yani burası on bir parantezinde A artı B neye eşit olacak? C yediye eşit olacak. Şimdi A artı B ile arkadaşlar biz on biri çarpacağız. iki basamaklı ve birler basamağı yedi olan bir sayı çıkacak. Şimdi ne olabilir A artı B? Mesela A artı B yedi olsa buradan biz yetmiş yedi bulabiliriz. Başka olur mu? Şimdi A artı B iki basamaklı sayı olsa on bir ile çarptığımızda üç basamaklı bir sayı elde ederiz. Başka da seçeneğimiz yok zaten. Yani sonu yedi olacak şekilde iki basamaklı bir sayı elde edebilmemiz için A artı B'nin kesinlikle yedi olması lazım. O zaman C'nin de yedi olması lazım. A artı B artı C sorulduğuna göre bu yedi idi. C de yedi olmalı dedik. Bunları topladığımızda on dört gelir. Cevabımız Ceyhan olur. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda da arkadaşlar A B, B A ve C altı iki basamaklı doğal sayılardır. A B eksi B A C altı olduğuna göre A eksi B artı C işleminin sonucu kaçtır denilmiş. Hemen şurada arkadaşlar pratik olarak çözümleme yaptığımızda on A'dan bir A çıktı dokuz A, eksi bir B on B çıktı, eksi dokuz B geldi. Buradan C altı oldu. Yani dokuz parantezinde A eksi B neye eşit oldu? C altıya eşit oldu. Şimdi dikkat ederseniz A eksi B'yi dokuzla çarpacağız ve iki basamaklı birler basamağı altı olan bir sayı elde edeceğiz. Ne ile çarpmamız lazım arkadaşlar? İşte dört ile çarpsak dört kere dokuz otuz altıdır. Başka var mı? Başka yok. Mesela altı ile çarpsan altı kere dokuz elli dört. yedi ile çarpsan altmış üç yapar. Yani A eksi B'nin kesinlikle dört olması lazım. A eksi B dört olduğunda buranın sonucu da otuz altı oluyor. Yani C'nin de üçe eşit olması gerekir. Bize soruda neyi soruyor? A eksi B artı C'yi soruyor. Şimdi biz A eksi B'yi dört dedik. C'ye de üç dedik. O zaman dört artı üçten cevabı yedi olarak B seçeneğinde bulmuş olurum. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Yedinci soruda da A B, B A, A A, B B iki basamaklı doğal sayılardır. A B, B A, A A ve B B sayılarını topladığımızda yüz doksan sekiz olduğuna göre A çarpı B çarpımı en fazla kaç olur diye sormuş.
Arkadaşlar hemen sayılarımızı çözümleyelim. Hemen kafadan çözümleyelim. on A var. Burada bir A var. on bir A yaptı. Şurada on A ve bir A daha geldi. on bir A daha geldi. Yani yirmi iki A geldi. B'lere baktığımızda da yine bir A, on B, on B ve bir B var. Yani topladığımızda yine yirmi iki B gelecek arkadaşlar. Buradan burayı yirmi iki parantezine aldığımızda yirmi iki parantezinde A artı B yüz doksan sekiz gelecektir. yüz doksan sekizi yirmi ikiye böldüğümüzde ne gelir? E, dokuz gelir. Yani A artı B sayısı arkadaşlar dokuza eşit olan bir ifade. Şimdi burada A ile B birer rakam olduğuna göre A ile B'yi biz ne seçebiliriz? Şöyle yazalım. Toplamları dokuz olan rakamlar seçeceğiz. A ile B sıfır olmayacak çünkü bakın A ile B başa geliyor. E, sayının onlar basamağına geliyor. Onun için sekiz bir olabilir. yedi iki olabilir. altı üç olabilir. beş dört olabilir. Tabi bunların yer değişmiş halleri de olabilir arkadaşlar. Yani dört beş, işte bu dört, bu beş, bu üç, bu altı şeklinde de olabilir. Yani e, farklı durumlar da var A ile B'nin ama bize soruda zaten A çarpı B'nin en fazla değerini sorduğuna göre, şimdi çarpımın en fazla olması için sayıları yakın seçmemiz lazım. En yakın seçebileceğimiz bakın beş ile dört var. O zaman beş çarpı dörtten A çarpı B'nin değerini en fazla yirmi olarak D seçeneğinde bulmuş olacağım. sekizinci soruya bakalım. sekizinci soruda da arkadaşlar A A ve B B iki basamaklı doğal sayılardır. A A çarpı B B bin dokuz yüz otuz altı olduğuna göre A artı B toplamı en az kaç olur demiş. Şimdi biz hemen sayıyı çözümleyelim şu A A sayısını. on A bir A daha ne oldu? on bir A oldu. Çarpı bu B B sayısı da on bir B yapacak çözümlediğimizde bin dokuz yüz otuz altı. on bir ile on biri çarptım. yüz yirmi bir çarpı A çarpı B bin dokuz yüz otuz altı yapacak arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz altıyı bir yüz yirmi bire bölelim bakalım. Bir defa var. yüz yirmi bir. iki, yedi yüz yirmi altıda kaç defa var arkadaşlar? altı defa var. yedi yüz yirmi altı yapıyor. Buradan bakın A çarpı B'nin sonucunu biz on altı olarak bulmuş oluruz. Şimdi çarpımları on altı olan sayılar bunlar, rakamlar daha doğrusu. Toplamları diyor en az kaçtır? Neler olabilir bu rakamlarımız? sekiz iki olabilir arkadaşlar. dört dört olabilir. Başka var mı çarpımı on altı çıkan rakam? Yok. bir ile on altı olmaz çünkü A ile B birer rakam. Dikkat edelim buna. Şimdi A artı B'nin toplamını en az sorduğuna göre biz dört ile dört alırız. Ve toplamları en az sekiz olur. Cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi burada tabii A ve B'ye farklı rakamlar olsun demediği için A ile B'ye aynı rakamlar alabiliriz. Buna sorularda dikkat edin arkadaşlar. Yani A ile B'ye farklı demediği sürece aynı rakamlar alabilirsiniz. Evet, Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu sınıf matematik kitabından sayı basamaklarını anlattım ve sayı basamakları ile ilgili sekiz tane önemli soru çözdük arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.